Evet, ikinci dersteki usulümüz üç dörtlük, üç zamanlı bir usul. E, adı Semai, üç dörtlük, yani üç tane dörtlük vuruş olacak. Düm, üst, sağ, le, tek, tek. Bu normal velvelesiz vuruşu. Velveleli vuruşu da düm, tek, teka. Düm, tek, teka. Tabi bu kalıbı öğrendikten sonra usulü ritmi bozmadan istediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Biz Erbane'de öyle yapıyoruz. Şimdi gösterelim. Düm, tek, tek, düm, tek, tek, düm, tek, tek. İkinci vuruşumuzda velveleli vuruşu. Evet, şimdi arkadaşımla birlikte, Yusuf'la birlikte bir eserde seslendirelim. Üç dörtlük semayı.